Oğlunuz hala biliyor olabilir mi? İletişimde olabilir mi onunla?
Bilmiyorum işte akşam 7'de gelecek, 7.30'da gelecek işten. 7'de çıkıyor, 7.30'da evde oluyor.
Siz şimdi biz bu arada Zehra ile konuşurken bir oğlunuza ulaşmaya çalışsanız işteyken telefonunu açabiliyordur herhalde.
Yok ki telefonu yavrum.
Oğlunuzun telefonu yok mu?
Yok yok. Yok telefonu. Benim telefonumdan iletişime geçiyordu.
Ha, sizin telefonunuzdan iletişime geçiyorsa <coughs> Buse'yle değil mi? Buse'yle sizin telefonunuzdan iletişime geçiyordu.
Evet, oradan mesaj yazmış zaten.
Tamam, siz şimdi telefonunuza bakın, orada bir detay bulabiliriz, bir şey bulabiliriz belki. Oradaki yazışmalardan, konuşmalardan.
Yavrum ben de anlamıyorum ki fazla telefondan.
Etrafınızda yok mu daha genç birisi telefondan anlayan?
Yok, evde kimse yok benden başka. Zaten bir oğlum bir eşim var oturuyor oturduğumuz yerde.
Bizim şey gitsin oraya.
Torunum da geliyor. Akşama torunum gelir, torunuma baktırırım.
Peki <coughs> şöyle yapalım Hanife Hanımcığım, Esra zaten şu anda sizin evinize muhtemelen çok yakın zaten Esra o parkı.
Çok yakın, park benim sokağımın başında zaten.
Tamam, aynen öyle. Hemen Esra'dan ben rica edeyim, sizin yanınıza gelsin, size yardımcı olsun.
Tamam, gelsin baksın yavrum telefonuma.
Oradan önemli bilgiler.
Gelsin kızım.
Sağ olun Hanife Hanım, çok teşekkür ederiz.
Sen de sağ ol kızım, içim yanıyor. Ne olur bulun, günah, günah yavrum.
Hemen ekibim geliyor şimdi. Esralar hemen geliyorlar yanınıza, yardım edecekler. Oradan çıkacak en ufak bir şey bizim için ipucu. Zaten çok da uzağımızda değil. Yani benim anladığım kadarıyla buralarda Zehra.
Ben İzmir'de arıyormuşum. Boş boşuna arıyormuşum İzmir'de kendisini. Ayaklarım altları kabardı abla aramaktan kendisine. <laughs> Bir de diyormuş annem yok diyormuş. Niye böyle yapıyor bu kız, ben hiç anlamıyorum. Her dediğini yapıyorum ablam. Her dediğini alıyorum, her dediğini alıyorum, her dediğini yapıyorum ya. <laughs> Kendim yemiyorum, kendim giymiyorum. Her dediğini alıyorum, her dediğini yapıyorum. Niye böyle yapıyor ben <laughs> bilmiyorum abla.
İşte kandırılmaya müsait diyorsun ya Zehra, kandırılmaya müsaitse eğer, kandırılmaya bu kadar müsaitse zaten muhakeme yeteneği de yoktur.
Bana yardım edin ablam ya.
Muhakeme yeteneği de sağlıklı değilse de annem yok babam yok diyor olabilir. Ne olursun buradan da kendini kahretme.
Aynen, aynen o.
Zaten yeterince zor yani ulaşamıyor olmak çocuğa.
Bir de eğer başka madde bir şeyler kullanıyorsa, uyarıcı maddeleri de alışkanlığı da oluştuysa o daha da zorlaştırıyor muhakeme yeteneğini.
Aynen hocam sen. Aynen hocam. Aynen.
Sen şimdi o kısmına odaklanma. Sen sonrasında gelsin ki anne, sen ona zaten anneliğini yapmaya devam edeceksin.
Ben edeceğim evet hocam.
O da kim annesi gayet iyi bilecek. Hiç merak etme ama şu anda hemen bizim bir şekilde ulaşmamız lazım Buse.
Evet.
Hele bir de bu kadar yakınımızdayken yani ekibimiz de şimdi yola çıktı.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Hemen zaten Hanife Hanım'ın evine çok yakındayız. Hanife Hanım'ın telefonunda mutlaka bazı detaylar var.
İnşallah kızım.
Çocukla oradan haberleşiyorsa, Hanife Hanım'ın oğluyla oradan haberleşiyorsa mutlaka detaylar var. Senin gözüne bir şey çarptı mı?
Çünkü ben...
Dün sosyal medya hesabında dedin ya, gene abuk subuk ayıplı bir sürü fotoğraflar yollamışlar, ahlaksız tekliflerde bulunmuşlar falan.
Ha, evet. Ya ben hemen...
Onun dışında bir şey gözüne çarptı mı?
Ya ben sadece dedim ki hani şey yazdım. Ben dedim bu kız dedim böyle böyle engelli. Dedim bu kız dedim yani şey yapın dedim. Hani nerede gördün diye şey yaptım ben.
Dedim bak dedim ben dedim şey hemen onu öyle şey zaten yazınca altına hemen kapattı, engelledi beni. Şey Buse'yi engelledi yani hemen. Yani ben yazdım ya kendisine.
Yazdı ama sen Buse'ymiş gibi davrandığında bir şey çıktı mı? Buse'ymiş gibi davranıp ben nerede olduğumu bilmiyorum.
Onda hiçbir şey yani işte sadece dedi ki bana işte çok güzelsin diye bu fotoğraflar diyor, bunları göstermiş.
Ha. Ha.
Diyor ki işte güzelsin diye yazmış. Tatlısın diye yazmış çocuk kendisine. Ama ismini biliyordum, unuttum Ece abla. Akşamı içinde girdim gene dolaştım.
Bir kişi değil ki tabii unutacaksın. Kaç tane insan yani yazıyor.
Ama çok bir sürü bir sürü ya 300 bilmem ne kaç kişi.
Şaka yapıyorsun.
Aynen hepsi de oğlan. Hepsi de oğlan.
300 küsür kişi.
Aynen Ece ablacığım aynen.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Yani bu kısmı kötü ama anladığım kadarıyla bu konuda bir zaafı da var yani değil mi? Yani bu cinsel içerikli konularda bir zaafı da var Buse'nin.
Aynen. Evet, evet aynen.
Yani bu yazışmalar onu gösteriyor.
Hı hı.
Bu kadar çok kişiyle münasebet onu gösteriyor.
Evet. Aynen. Evet, evet.
Sen de zaten herhalde bu kısmından çok endişeli.
Aynen ondan endişeleniyorum.
Yani suistimal edecekler diye bunu.
Evet.
Bakalım Hanife Hanım'dan ne çıkacak? Çünkü en son onun oğluyla haberleştiyse ve de en son onların evine gelip yemek yediyse Buse'nin durumuyla ilgili ne konuşalım Tanju Hocam?
İşte kendi yaş grubundan geride kalan çocuklar, kız ya da erkek, dürtü kontrolle ilgili de problemleri var.
Nedir durumu?
Cinselliğe karşı aşırı bir ilgileri oluyor. Çünkü frenleme sistemleri ya da ben ne yapıyorum, neden böyle, toplum ne der, bunları söyleyemiyor.
Bu da bir bağımlılık değil mi? İlişki bağımlılığı mı? Yani bunu en kibarca böyle söyleyebilirim.
Yani bağımlılıktan çok önce ölçümleyemiyor. Sonra gidiyor yapmak istiyor, yapıyor. Yapınca işte bağımlılıklar, alışkanlıklar ortaya çıkmaya başlıyor. Tekrar tekrar yapıyor çünkü karşılığı yok. Ben niye yapıyorum bunu?
Evet.
Ne der millet? Anneme ne olur? Aileme ne olur? Bunun karşılığı yok. Yani orada da aslında bunlar tedavi edilmesi gerekirdi.
Aynen hocam.
Yani tedavi edilmemiş. İşte genç kadın da olunca daha da büyük sorunlar. Yani çocukken tedavi edilmeleri gerekirdi.
Peki siz ilişki bağımlılığını Buse'nin ilk ne zaman keşfettiniz?
Ya hocam şöyle bir şey hani ya nasıl biliyorum yani hani bir yere gittiğimiz zaman yani mesela bir yere gittiğimiz zaman mesela bir oğlan görsün karşısında yani hemen şey yapıyordu yani yakışıklı bilmem ne diyordu. Ben de kendisi öyle diyordu. Ben de diyordum ki niye öyle diyorsun Buse diyordum yani kızım niye böyle yapıyorsun diyordum ben. Anne ama güzel değil mi diyor. Bana öyle diyor.
Ya ben hani bulunduğu zaman Ece abla ben yani bunun bir şeysi varsa Allah herkesin
Hayır ama zaten 23 Temmuz'daki gidişinden sonra sosyal medya hesabından bu erkeklerle bu yazışmalarını, bu içeriği hepsini o zaman görüyorsun sen.
aynen. Aynen hepsini o zaman gör.
Ondan evvel o Hatay'daki evliliği sırasında veya sonrasında sen ilişki bağımlısı olduğunu onun anlamış mıydın Buse'nin?
Ya ilişki bağımlısı hani o imam
Yani sürekli gidip birilerine kaçıp işte arada da kaçıyordu diyorsun ya evden. Hep birileriyle yazışıp kaçıp ilişki kurup ondan sonra geri gelmesinden bahsediyor.
aynen evet. Ya zaten geriye gelmiyordu. Polisler bulup getiriyordu kendisini. Ama o gittiği yerde de mutlaka yani bir şeyler yapmış olabilir oluyordur yani. Yani aynen.
Yapıyordu.
İşte o erken yaşlarda aslında bu sorunlar ortaya çıkıyor ama aileler genelde nereye gideceklerini, nasıl yapacaklarını da bilemiyorlar.
Hı hı.
Zeka ile ilgili sorunlar ve yaş artınca da zeka düzelmiyor.
Hı hı.
Ya da başka eğitimlerle de düzelmiyor. Orada en büyük sorun.
Şimdi Zehra sen bir sakin ol, bir nefes al, bir soluklan. Şimdi Hanife Hanım'ın evine gitmek üzere, varmak üzere. Bu arada Esenler, Avcılar o bölgeden çok fazla ihbar da geliyor. Hepsini tek tek değerlendiriyoruz, hiç merak etme. Kızını bulacağız.
Allah razı olsun.
Allah'ın izniyle sana da kavuşturacağız. İnşallah Zehracığım.
<laughs> İnşallah.
Dua edelim ve de aynı zamanda da zaten sadece dua da etmiyoruz. İşin peşindeyiz.
Sağ olun. Allah razı olsun Ece ablam.
Bütün ekiplerimiz de peşindeyiz.
Vallahi Allah seni var ya başımızdan eksik etmesin.
Sen de
İyi ki varsın ablam.
canım benim.
İyi ki varsın.
Sen de öyle. Sen de öyle. Biraz güçlüdür. Biraz güçlü olmaya çalış Zehra. Biliyorum zor ama bak yakın yaklaştık. Çok yaklaştık. Şimdi eminim Hanife Hanım'ın telefonundan da bir sürü şey çıkacak.
İnşallah.
İpucu çıkacak ve biz de bulacağız Buse'yi inşallah diye düşünüyorum. Bir diğer meselemiz var. Neşe Hanım burada. Neşe Dinç 4 çocuğuna ulaşmak istiyor. 4 çocuğunu istiyor. Aslında farklı farklı insanlardan iki çocuk ama çok farklı farklı da hayatlar ve hikayeler. Yani sadece 4 çocuğuna ulaşmak isteyen bir anne değil Neşe Hanım. Aynı zamanda hem daha evvelki eşiyle, daha evvel yaşadığı hayatla, sonra geldiğinde ailesiyle yaşadığı hayat, sonra o iki çocuğuna ulaşamama hikayesi, hepsi hikaye içinde hikaye, çok fazla bir hayatın içine birkaç hayat sığdırmış insanlardan doğrusu. Şimdi kendisinden dinleyeceğiz. Bakalım neymiş? Önce bir göz atalım.
37 yaşındaki Neşe Dinç'in anlattıkları herkesi şoke edecek. İki oğlu öz annesi tarafından, iki oğlu da eski eşi tarafından kaçırıldı.
4 tane oğlum var. İkisi öz annem tarafından kaçırılıyor. İkisi de eski eşim tarafından kaçırılıyor ve hiçbir şekilde iletişim kurmama izin verilmiyor. Ben çocuklarımın sesini, yüzünü, onlarla birlikte vakit geçirmeye öyle hasret kaldım ki bana annelik yapmama dahi izin vermiyorlar. Çocuklarım benim hayatta olduğumu dahi bilmiyor. Öldüğümü söylemiş ona.
Bunu neden yapıyorsunuz? Her gün gözyaşlarıyla ben uyuyakalıyorum. Bunun hesabını nasıl vereceksiniz?
Neşe dört evladına kavuşabilecek mi? Az sonra.
Evet, Neşe Dinç burada anlatacak çok acayip bir hikayesi var gerçekten. Yani filmlere konu olacak cinsten bir hayat hikayesi. Yorucu, yorucu bir hayat. Yani biraz irdeleyince ben bile yoruldum, öyle söyleyeyim sizin adınıza.
Fazlasıyla, evet. Evet, gerçekten öyle. Yani sanki böyle ben hedef alınmışım. Sürekli benim üstüme geliniyor gibi hissediyorum. Çünkü dediğiniz gibi yani ardı ardına biri bitmeden biri başlıyor. Biri bitmeden bir başka problem başlıyor. Bilmiyorum yani ne istiyorlar yani çocuklarım neden benimle görüşmesini istemiyorlar? Hiç anlamıyorum.
Bir başa dönelim, sizin hikayenizi bir dinleyelim.
Evet.
Siz Almanya'da doğup büyüdünüz.
Evet. Evet.
İlk evliliğinizi de orada yaptınız.
Orada yap.